Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren Espanyol ile Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Atletico Madrid karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Espanyol, deplasman ekibi Atletico Madrid'i ağırlıyor. Ev sahibi şu an ateş hattının içinde ve bu maçı mutlaka kazanmak zorunda. Deplasman ekibi Atletico Madrid ise ligin ikinci devresinde çok net bir oyun oynadı ve bu maça da net favori olarak çıkıyor. Ben gelecek bir golün ardından maçın temposunun iyice yükseleceğini düşünüyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 üst oran 1.56.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.